Herkese selamlar, sevgiler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bomba gibi bir keşfete düşme videosuyla karşınızdayım. Lütfen videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü işinize çok fazlasıyla yarayacaktır. İyi seyirler, keyifli seyirler diliyorum. İlk önce sizlere biraz kendi kanalımdan bahsetmek istiyorum. Bundan yaklaşık bir buçuk yıl önce oyun videoları çekmeye başladım TikTok'a. Attığım yüz videodan belki iki tanesi keşfet oldu. Şu en alttaki, pardon üç tanesi. yüzden fazla video yüklememe rağmen şu en alttaki üç tanesi keşfete düştü. Daha da düşmedi. Yaklaşık sekiz dokuz ay boyunca attığım her video iki yüz izlendi, üç yüz izlendi, bazen iki üç izlendi. Hep bunun nedenini merak ettim. Bayağı araştırdım. Bundan önceki videolarımızda da keşfet engeli nasıl kaldırılır ve keşfet engeli yedirten en büyük hatalardan bahsettim. Onları da izleyebilirsiniz. Videonun sonuna koyarım zaten, oradan izlersiniz. Yani düşünsenize, attığınız her video iki yüz izleniyor, üç yüz izleniyor. Bir keşfete giriyorsunuz, saçma sapan videolar hep keşfette elli k like, altmış k like, iki yüz k like. Gerçekten insanın moralini çok fazla bozan bir şey bu. Farkındayım çünkü ben de zamanda çok fazla yaşadım. İlk önce kısaca keşfet engeli nasıl kaldırılır bundan bahsetmek istiyorum. Çok kısa anlatacağım. Yapacağınız şey, bütün keşfete düşen videoları bırakıp keşfete düşmeyen bütün videoları silmeniz. İyiymiş, kötüymüş, güzelmiş, bunlara hiçbir şekilde takılmadan bütün keşfete düşmeyen videolarınızı kesinlikle silin. İlk kuralımız bu şekilde. Yaklaşık yirmi dört saat bekledikten sonra yeni videonuzu atabilirsiniz. Ses kullanımına öyle bir dikkat etmelisiniz ki, yani videonuzdan daha çok sese dikkat etmelisiniz. Kısaca bunu söyleyeyim. Şimdi mesela son videoma girelim. Bu video yirmi bir saat önce atmışım. Kaç izlenmiş? otuz altı K izlenmiş. Bakın sese. Ses benim sesim gibi değil mi? Ama normalde bu benim sesim değil. Ben bunu buradan üç noktaya basıp bağlantıyı kopyalayıp Chrome'dan indiriyorum. S S S TikTok yazıp oradan indirebilirsiniz. Böyle sizin için daha sağlıklı olacaktır. Kendi videolarınıza o sesi uygulayarak daha iyi yürütebilirsiniz. Kesinlikle seslerinizi favorilerden eklemeyin. Videoyu indirin ama direkt TikTok'tan indirmeyin. Az önce anlattığım gibi bundan önceki videolarda da anlattım. Bağlantıyı kopyalayıp S S S TikTok yazıp oradan indirebilirsiniz videonuzu. Videonun sesini de oradan kendi videonuzun sesi olarak kullanabilirsiniz. Bunu kesinlikle böyle yapın. Direkt TikTok'tan ses eklemeyin. Üçüncü olarak belirli günlerde, belirli saatlerde video paylaşın. Elinizde yüz tane dahi video varsa belirli günlere yayın bunu. Eğer beş tane videonuz varsa her iki günde bir atın, on gününüzü bulur zaten. Kesinlikle üst üste video atarak fenomen ya da ünlü olamazsınız. Bunu kesinlikle bilin.
Günde bazen iki, bazen üç video paylaşmama rağmen her videom iki yüz izleniyordu. Bazen iki üç izleniyordu. İnanın ki var ya, o kadar kötü izleniyordum ki hep diyordum ya bu keşfettekilerin benden farkı ne? Benden daha iyi mi video yapabiliyorlar? Ya da benden daha iyi mi oynuyorlar? Benden daha iyi mi montaj yapıyorlar? Aslında her şey o değilmiş. Her şey neymiş biliyor musunuz? Her şey farklılıkmış. Bir de dikkat etmek. Yani belirli bir programınız olması lazım. Nasıl ders çalışırken, işe giderken bunlarda belirli şeyler varsa, belirli saatler varsa kesinlikle burada da belirli saatler, belirli günleriniz olması şart. Benim tavsiyem her iki günde bir video atmanız ve bunları olabildiğince saat gece on iki gibi atmanız çok daha doğru olacaktır. Ben öyle yapıyorum ve gerçekten çok fazlasıyla memnunum. Attığım her video gerçekten Allah nazar değdirmesin keşfet. Siz ısrarla video attığınız sürece TikTok diyor ki ne de olsa bu video atıyor. Ben onu keşfete düşürmesem bile video atıyor. Ama siz öyle yapmayın. Hani sevgililer arasında olur ya, trip olur. Siz gerekirse TikTok'a trip atın. Sizi keşfete düşürmedim. O videonuzu silin. Bir gün boyunca video atmayın. Ondan bir gün sonra tekrar videonuzu paylaşın. Dediğim gibi videolarınız eğer güzelse ve gerçekten keşfeti hak ediyorsa bu taktiklerden sonra kesinlikle keşfet olacaksınız. Kesinlikle attığınız video keşfet olacak. Tabi dikkat ettiğiniz sürece. Kendinize güvenin. Hiç kimse sizden daha başarılı değildir siz istemediğiniz sürece. Siz pes etmediğiniz sürece. Eğer siz pes etmezseniz hiç kimse sizin önünüze geçemez. Hiçbir konuda. Pes etmeyin, devam edin. En iyisini çekmeye çalışın. En iyisini çekemiyorsanız en farklısını deneyin. Ben en iyisi olamadım. En farklısı olmaya çalıştım. Bakın her türlü video çekiyordum. Yani oyun videosu çekiyordum. En iyi oynadığım oyunlar bile iki yüz izleniyordu. Sonradan ilk önce keşfet engelimi kaldırdım. Sonradan da farklı videolar çekmeye çalıştım. Aklıma gelen her videoyu direkt çektim. Hiçbir şekilde utanırım, utanmam bunları demedim. Çünkü bu iş böyle. Utanırsanız hiçbir şeyi başaramazsınız. Mesela şu video. İlk çektiğim video. Bakın ses vermiyorum. Ama YouTube'dan bakabilirsiniz ya da TikTok'tan videoları izleyebilirsiniz. Telif olmasın diye vermiyorum. Bakın mesela kendimi oyunun içine sokmuşum. Bu nasıl? Bakın ilk attığım video yüz altmış iki K izlendi. Sonra mesela şurada bir tane akıma ayak uydurmaya çalıştım. Bakın bunu da görüyorsunuz. Bu da gayet iyi izlendi. yetmiş sekiz K izlendi. yetmiş iki K izlenmiş. Bakın her videoda artık kendimi oyuna sokmaya çalışıyorum. Niye? Çünkü bu bir farklılık. Bunu kolay kolay kimse yapmıyor. Ben yapıyorum. O zaman ben izleniyorum. Siz de öyle yapın. Kendinize güvenin ve gerçekten aklınızdan geçen şeyi benden daha iyisi var mı? Benden daha güzel montaj yapan var mı demeden o videoyu yapın. Son olarak şunu söylemek istiyorum.
Oyun kanalında, normal kanallarda, güzellik kanallarında, yemek kanallarında hepsinde illaki bir akım vardır. TikTok'ta her şey akımladır. Akım olduğu zaman elinizden geldiğince en farklısını yapmaya çalışın. Gerekirse o akımla dalga geçin. Ama farklı olsun. Yani insanların aynısını yaparsanız zaten izlenmezsiniz. Bunu kesinlikle atlamayın. Farklı şeyler yapmaya çalışın. Utanarak değil, başarmaya çalışarak. Daha önce benim bir tane YouTube kanalım vardı. O kapandı. Şimdi ikincisindeyim. Onda yaklaşık yüz video vardı. Yaklaşık bir yıllık emek. Bunda da şu an yaklaşık yüz otuz tane video var. Şu anki abonem bile daha dört yüz. dört yüz seksen beş olması gerekiyor galiba. Ama pes etmiyorum. Hiçbir şekilde pes etmeyi de düşünmüyorum. Eninde sonunda başarabileceğimi biliyorum. En iyisi olarak değil belki ama en farklısı olarak bir şekilde bir yerlere geleceğimi biliyorum. Siz de abone olup like atmak istiyorsanız aşağıdaki kutucuklardan yapabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. İnşallah işinize yarar. Dikkat edin kendinize.